Endometrioz gibi, rahimde kalınlaşma gibi yoğun, yüksek ve uzun kanamalar olan kişilerin çoğunda aslında detoksifikasyon problemleri vardır. Ve detoksifikasyonda bizim bakmamız gereken yer karaciğerdir. Özellikle bu kişilerde öncesinde safra kesesi bize uyarılarla kendini belli etmeye başlar. Ve karaciğer detoksifikasyonunuz iyi çalışmadığında özellikle hormonal sistemde östrojen dominansı dediğimiz östrojen fazlalığının sebep olduğu çoğu hastalıklar ortaya çıkmaya başlar. Bunlar arasında özellikle endometriozis, rahim kalınlaşması, myomlar, polipler, kistler, bunlar hep östrojen hormon fazlalığının sonucunda ortaya çıkan sonuçlardır. Biz burada odaklanmamız gereken yer karaciğerdir. Karaciğer detoksifikasyonunuzu düzelttiğimizde bu gibi şikayetleriniz de geriye doğru iyileşmeye başlar.